Sevgili seyirciler, Türkiye Ziraat Odaları Birliği İstanbul İl Koordinasyon Kurul Başkanı Ömer Demir, C N N Türk yayınındaydı. Fiyatlardaki olağanüstü artışa tencere darbesi yapılıyor sözleriyle tepki gösterdi. Patatesin fiyatı muzu geçti dedi. Sadece beş saat sonra aynı etiketlerin neredeyse yarı yarıya düştüğü görüldü.
Patates ve soğan muzu geçmiş, mutfakta yangın çıkartarak bunlar tencere darbesi yapıyorlar.
Tarladan tezgaha fahiş fiyat artışını tencere darbesi olarak yorumladı. Bazı etiketler bu yayından sonra değişti.
on beş doksan olan soğanı, on dört doksan olan patatesi nasıl bu kadar indirdin? Demek ki siz milleti soyuyordunuz, soyuyordunuz. beş saat öncesine kadar.
Marketlerdeki fahiş fiyat değişimini Türkiye Ziraat Odaları Birliği İstanbul İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Ömer Demir C N N Türk canlı yayınında değerlendirdi.
Bakın ben sütçü Ömer'im, yoğurtçu Ömer'im, ben bu işleri bilirim. Bunlar on gün önce farklıydı. yirmi gün önce daha aşağıdaydı.
Mazot, dolar sabitken etiketler neden değişiyor diye sordu.
Burada milleti kalyana getirmeye çalışıyorlar.
Yayın sonrası aynı etiketler kontrol edildi. Sonuç şaşırtıcıydı.
Ve ilginç bir şeyle karşılaştık. Bakın şu fiyatlara. Muzun fiyatında yüzde yirmi sekiz indirim olmuş, on iki doksana inmiş. Soğan da yüzde otuz yedilik bir indirim olmuş, yedi doksana inmiş. Patatese bakar mısınız? yüzde kırk dokuzluk dev indirim.
on beş doksan olan soğanı, on dört doksan olan patatesi nasıl bu kadar indirdin? Demek ki siz milleti soyuyordunuz, soyuyordunuz. beş saat öncesine kadar.
Demir fiyat denetimlerinin yanında cezaların da ağırlaştırılmasını istedi.
Kapatma cezası, ticaretten men cezası.
Almanya